Evet, şimdi de sağ gözümdeki görme alan testlerine bakalım. Bu sağ gözümdeki tedaviden önceki çekindiğim görme alanı. Burada gördüğünüz gibi 0. Ben kendim de size bunu gayet net söyleyebilirim. Benim sağ gözüm çünkü sol gözden daha kötü görüyordu. Burası hiç görmediğim alan. Sol gözden zaten sağ gözden fazla görüyordum. Burası hiç görmeyen alan ve 3 ay sonraki çektirdiğim alan testi sağ göz. Gördüğünüz gibi siyahlıklar yavaş yavaş renk olarak açılmaya başlıyor. Ara ara burada açılmalar oluyor ve tabi bu da dolayısıyla dışarıda daha rahat, daha rahat veya sol göze yakın görmeler başlıyor. Ve şundan eminim ki bir daha geldiğim seansta, bir daha gördüğüm seansta bu sağ gözümde şu anki sol gözüm gibi açılma görünebilecek. Çünkü burada da çok beyazlıklar olmaya başlamış, açılmalar olmaya başlamış. Tabi gayet net değil ama sağ gözüm zaten sol gözden kötü olduğu için yavaş yavaş bu da aşetmiş şeyleri. Onun için bu da ikinci geldiğimde, üçüncü geldiğimde 6 ay sonra yani bir daha çekindiğinde inşallah bu da burası komple beyaz olabilir. Bu tabi tedaviye bağlı.
6 ay sonra geleceksin.
Yani inşallah öyle geleceğiz.
İnşallah.
Bakalım, yani size tavsiyem gelin buraya, görün burayı, tedavinizi olun ve yurt dışındaki Alman doktorlara çok pek inanmayın. Hani pek çok inanmayın siz. Buradaki Türk doktorlar motive etmesini biliyor. Doktor Firatli kendisi olsun size yani moral verme açısından çok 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 yardımcı oluyor. Ve tabii siz moral gördükçe, motive oldukça da görme alanlarınız böyle şekilde geliyor. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.